Bak bu kağıdı çektin.
Benim kağıt nerede?
Bu eski. Bu eğitim atışı.
He?
Baretta ya da türevlerinin bir açıklamasını yapalım.
Niye?
Dikkat etmen gereken iki tane husus var.
Ya onu kapatalım.
Eğer kurulum yaparken emniyet mandalının üstünden tutarsan emniyeti alır. Tırtıkların önünden tutarsan elini kaptırırsın. Baretta güç harcatan bir silahtır. Dolduruş yaparken yukarıya çekmek yerine kabzeyi aşağı ettirirsen daha iyi olur. Daha sıkı tutarsın silahı. Tam tut, tam çek, gücünü harcatır bu. Tuttun, kabzeyi aşağı ettin, doldurdun. Poligonda iki tane ana komutumuz var. Birisi hazır, birisi at. Bu komutların dışında herhangi bir eğitimci, saha amiri ya da atış amiri dur, bekle, ateşkes diye bir komut verirse atış yapılmıyor. Aynı şekilde nişan attığınızda herhangi bir canlı varlık varsa ateş serbest ya da at komutunu alsanız dahi atış yapmıyorsunuz. İki ana komutumuz var dedik. Birisi hazır, birisi at. Hazır komutunu aldığınızda eliniz silahınıza gidiyor. At komutuyla birlikte yanda dolduruş yapıp pozisyon alıyorsunuz. O almanız gereken pozisyon bu. İki tane duble atış yapıyoruz. Bam bam, bam bam. Anlaşılmayan yok herhalde.
Camı var, çerçevesi var dedim yani.
Bam bam. Ondan sonra. Şarjör çıkar. Karşıya tetik düşür. Şarjör 6 tane basalım.
Küçük kız yarağı yemiş. Ve ben öyle
Hazırsak şarjör takıyoruz. Komutla birlikte hazır, at.
Ben de dedim aynen. Aynen dedim de kabul etmediler. Dedim ben biliyorum.
Şarjör çıkar. Karşıya tetik düşür. Tabancaları ver alalım. Sert bir silahtır yapı itibariyle, sertliği sever. Doldururken yavaşça bırakmak yok. Silah kendini doldurmaz. Hızlı dolduracaksınız. Kurma kolu gerideyse vurun. Değilse çekin bırakın. MP5'in dipçiğini omzunuza yaslamak, kendinizi kastırmak, buna yaslanmak, silahın üstüne abanmak yok. Dipçik omzunuzun üstünde. Sol elimiz, kundak elimiz, bizim pilot elimiz olacak. Bize hareket kabiliyeti veren elimiz bu. Silahın ağırlığını sağ elimiz taşıyacak, tetik elimiz taşıyacak. Sol ayağımız önde. Vücut ağırlığımız sol ayağımızın üstünde. Nişan aldık. Kollarımız olabildiğince kapalı. Nişan hattına iki el duble atış yapıyoruz. Bam bam, bam bam. Karşıdaki adam bizi en küçük halimizde görecek. Hedef küçültmüş olacağız.
4 tane mi basacağız?
Evet. Nişan al, bekle.
Nişan alalım. Kolları kapatıyoruz.
Şarjörü indiriyoruz mu?
Aha.
Kur kur abi.
Kur abi. Al nişan abi. Kolunu kapat iyice.
İyi de mermi belli gitmiyor.
Kolları kapatıyoruz.
İnsan görünce çıkmak istemiyorum diyorsan şey yaparız, saklayarız, sonra saklanırız.
Sezgin abi şapkası daha büyük. Bunu al.
Ha, doğru, Sezgin abi çok koyuyor.
Şöyle kafanda eğdir.
Sezgin abi.
Komutla birlikte hazır.
Kağıdını getir de.
At.
Secerene bir yazayım getir.
Bekle. Bekle.
Kaşelesin Sezgin abi geçti.
Sene bir kaşeli.
Bekle.
Bak ama ilk bana geldi bak, bundan sonra unutma.
En son da sana gelecek.
He, en son gene bana gelecek.
Alınca diyor ki kaşe parası vereceksiniz Sezgin abi.
Kaşe vereceksin diye. <laughs> O seni yakalar diye.
Muhtar bedava yapıyor mu?
Doldur şimdi.
Ya bedava ki.
Tamam.
Bedava değil mi?
Hazır. At.
Müdürü boşalmış o.
Şarjör çıkar. Karşıya tetik düşür.
İlk 4 mermide bir double yapalım. 5 ile 6. mermilerde biraz bekleyelim.
Abi, omzumuza koymuyoruz.
Daha dikkat tattıralım.
Değil mi?
Yok. Burada bir amir olması her zaman iyidir.
Evet, tak şarjörümüzü.
Millet de yüz göz olmaz yani.
Evet.
Gösterirsin değil mi?
Sol ayağımız önde. Vücut ağırlığımız sol ayağımızın üstünde.
Şarjörleri takalım. Hazır.
Kaldırdık. Nişan alırken kollarımız olabildiğince kapalı.
At. Bam bam bam.
Şu kimin ya ortadaki? Bomboş ya. Değil mi?
Valla namlu gösteriyor hedefi ama sağını gösteriyor, solunu gösteriyor.
Ha, bir tane burada. Bir tane orada.
3 bir tane daha var gibi 3 tane var onda. 30.
Şunda, bunda.
Bunda 20-25 mi?
Şarjör çıkar. Dörder tane daha basıyoruz.
Kapatmadım mı?
Tek tek.
Sen de tek tek at, sen de.
Puanlamayı yapalım. Evet. Hazır, at. Tek tek. Sakin.
Hazır at.
Hadi.
Koyalım abi silahı.
Hepsi güzel ya.
Bir karşı da düşürelim.
Tek attığın zaman iyi iyi senin.
Yok, tek tek herkes iyi ya.
Hepsini aynı yere. Orası da iyi.
7 metreden de tek tek attı vuramazsın yani, yazık yani.
Atış var mı?
Buyurun abi.
Hadi 25 metre.